Merhaba arkadaşlar ve arkadaşlar bugün başlıktan da gördüğünüz gibi Fall Guys'ın arkadaşlar üç D oyunu var Android için. Siz arkadaşlar ben bilmiyorsunuz, bilmiyorsanız e, tanıtmak istedim. Arkadaşlar e, kolay bir oyun kurulumu. Siz arkadaşlar biraz önce zaten çektiğim videoyu izlemelisiniz. Gönderiliyor şu an, geliyor. Arkadaşlar kusura bakmayın, daha bulamadım. Ama söz veriyorum bulacağım arkadaşlar. Ben de çok istiyorum. Yapayım ki beraber oynayalım. Arkadaşlar hemen tanıtmaya geçiyorum. Fall Guys üç D. Fall Guys üç D yazıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size burada oyun çıktı. Tam bir arkadaşlar şeyi ben tıpatıp aynı. Arkadaşlar size ben BlueStacks'ten e, vereceğim linkini. Telefona da Android'e de iniyor. E, BlueStacks'ten de biliyorsanız. Arkadaşlar BlueStacks'ten oynarsınız. Tam bir şey tadı verecek size. Ee, izleyelim arkadaşlar. BlueStacks'ten nasıl indirildiğini görün. Fall Guys'ın üç D'sin. Eğer arkadaşlar videolar nasıl edit diyor, editleri mi soruyorsanız editlemiyorum. Videolardan da görüyorsanız. Ee, ama edit yapacağım yakın arkadaşlar. Size e, BlueStacks'in biraz sonra zaten yani altta linkini bulursunuz arkadaşlar. Bu önemli değil. Size ben oyunu tanıtayım direkt. Fall Guys üçte. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tam bir e, Fall Guys tadı veren oyun. Açıkçası ben sevdim. Ben de oynamaya başlayacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Fall Guys'la aynı şeyler. Arkadaşlar bu bir de mobil oynanan bir oyun değil. Bunu size söyleyeyim. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ben size arkadaşlar BlueStacks'in linkini aşağı bırakacağım. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hangi videolar çekmemi istiyorsanız arkadaşlar yorumda belirtin. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.